ShopTurn'de klasör, dosya ve kütük malzeme oluşturma. Menü Select'e tıkladıktan sonra program butonuna tıklıyorum. Directory klasör demek. Bakın klasörleri görüyorsunuz. Yeni bir klasör oluşturmak için New diyorum. Yeni. New'e tıkladım. Klasörüme bir isim veriyorum. Örneğin makine. Enter ya da OK dediğim zaman alfabetik sıraya göre klasörlerim ne yaptı? Dizildi. W P D Workpiece Directory yani iş parçası klasörü demek. Bu çarpının anlamı klasörün içinin boş olduğunu, size'ı, boyutu ve oluşturma tarihini görüyorsunuz. Rename yeniden adlandırma. Örneğin şu anda makine klasörünün üzerindeyim. Rename'e tıkladım. Makine olan klasörümün ismini değiştirebilirim. Misal makine iken klasörümü Elginkan yapayım. OK dediğim zaman klasörüm ne oldu? Elginkan ismiyle değişti. Sağ ok tuşuna bastığım zaman bu klasörün içine girmiş bulunuyorum. Tekrar sol ok tuşuna bastığım zaman klasörden çıkmış oluyorum. Ve klasörün N C'de olmasına dikkat ediyorum. Mark işaretleme demek. Mark'a bastığım zaman bakın aşağı ve yukarı oklarla ne yapabilirim? Seçim yapabilirim. Bu seçimde işaretleme yapıyorum. Birden fazla klasörü seçmiş oluyorum. Tekrar eski konumuna getiriyorum. Copy kopyalama demek. Paste yapıştır. Cut hem kes hem sil anlamında kullanabiliriz. Bu klasörün içine girmek için sağ ok tuşuna basıyorum. Şu anda klasörün içindeyim. Yine aynı şekilde burada new dersem artık ne oluşturuyor bana? Yeni bir ShopTurn dosyası oluşturuyor. Yani M P F uzantılı bir dosya. New diyorum. Main Program File, M P F uzantılı bir dosya. ShopTurn Program, New ShopTurn Program, yeni bir ShopTurn programı. Burada dikkat edilmesi gereken nokta bu ShopTurn'da olacak ve N C'de olması lazım. Diskette olursa disketten çalışmaya çalışacağı için bilgisayarda sorun çıkar. Dolayısıyla bunu N C'de ol-, olacak ve new dediğiniz zaman ShopTurn programı karşınıza gelecek. Programa bir isim veriyorum. Misal makine dedim. OK dediğim zaman makine sayfası karşıma geldi. Bilgisayarda F on iki tuşuna bastığımız zaman resim görsel hal alıyor. Ya da tezgahta ve simülasyon programında Help tuşuna bastığımız zaman bakın resim teknik resim görüntüsünden üç boyutlu görsel bir hale geçiyor.
Bu bizim kütük sayfamız. Makine isimli programımızın kütük sayfası. İlk önce bizden work offset'i, yani nerede sıfırlama yaptığımızı soruyor. Biz takımları nerede, hangi sıfır noktasında sıfırlama yaptıysak programımızı da orada yapmak zorundayız. G elli dörtte mi, G elli beşte mi, G elli altıda mı? Bunu ne yapıyoruz? Sıfırlama yaptığımız yeri seçiyoruz. Yine yan tarafında sistemin birimi, bakın burada yazıyor Units of Measurement for Entire Program. Yani bu sistemin birimi milimetre mi yoksa alternatifi var inç mi? Sistemde ShopTurn'de I N olarak gördükleriniz inç anlamındadır. I N C olarak gördükleriniz ise incremental, yani artımsal, eklemeli anlamındadır. Bizim sistemimiz milimetre olduğu için milimetreyi seçiyorum. Blank kütük demek. Bakın silindir olursa dolu bir silindir malzeme ifade ediyor. Alternatife tıklıyorum. Pipe, boru kesitli bir malzeme olabilir. Tekrar alternatife tıklıyorum. Rectangle, dikdörtgen ya da kare kesitli bir kütük malzeme kullanıyor olabilirim. Yine bunun da bir alternatifi var. N corner, yani altıgen, sekizgen gibi çok kenarlı bir malzeme olabilir. Biz sıklıkla dolu silindir malzemeyi kullandığımız için burayı genellikle blank kütük kısmını silindir seçiyoruz. Alt satıra indiğim zaman bakın A B S yani absolute, mutlak ölçüleri görüyorsunuz. X sıfır resimden de anlaşıldığı üzere X sıfır outside diameter, yani dış çapı ifade ediyor. Kütük malzememizin dış çapı neyse o değeri giriyorum. Örneğin yüz milimetre. Z sıfır iş parçasının alnını ifade ediyor. Eğer benim iş parçası sıfır noktam iş parçasının alnında ve tam merkezde ise dolayısıyla alında benim Z değerim ne olmak zorunda? sıfır olmak zorunda. Z I diye gösterilen final dimension, yani final ölçüsü. Diğer bir ifadeyle iş parçasının alnından aynanın içine giren kısmı dahil olmak üzere toplam boyu ifade ediyor. Fakat burada dikkat edilmesi gereken ve sıklıkla yapılan bir hata var. O da şudur ki iş parçasının alnından aynaya doğru olan yön Z eksi yönü. Dolayısıyla burada absolut değer girerken burayı eksi değer vermek zorundayız. Örneğin eksi iki yüz elli. Z M ise Machining Dimension, yani makinalama ölçüsü. İş parçasının alnı ile aynanın alnı arasında kalan mesafe. Diğer bir ifadeyle bizim tornalama yapabileceğimiz mesafe. Yine bu değerin eksi olması lazım ve Z I değerinden küçük bir değer olması lazım. Örneğin eksi yüz elli olabilir.
Retract geri kaçma demek. Bunun da üç şekli var. Birincisi simple, basit. Extended, bakın resimden anlaşılıyor, daha kompleks bir parça. All, daha da karmaşık bir parça. Yani hem delik içinin hem kademelerin bulunduğu bir iş yapar isem. Biz bunu genellikle ilk etapta hep simple'da, basit olarak bırakıyoruz. Retract geri kaçma, bakın kırmızılarla gördükleriniz G sıfır sıfır hareketleridir. Yani tezgahın maksimum hızıyla kaçma hareketleridir. Hızlı hareketlerdir, rapid hareketlerdir. İlk etapta bu simple'da kalıyor. Ve hata yapmamak için bunları absolute, mutlak değerlerde bırakıyorsunuz. X R sıfır bakın retract plane, yani çap olarak hangi çapa geri kaçsın? Bizim iş parçamızın çapı yüz milimetre olduğu için dolayısıyla geri kaçmayı yüzden büyük bir değer vermemiz lazım. Misal kaç milimetre? yüz on milimetre verebilirim. Z R sıfır ise dikkat ederseniz alındaki kaçmalar. Yani takım geldi, alında bir talaş aldı, geriye çıkıp takım değiştirme noktasına doğru uzaklaşmak istiyor. Ne kadar geriye kaçma yapsın? İşte alında beş milimetre geriye kaçsın diyebilirim. Tool Change Point takım değiştirme noktası demek. W C S ise Workpiece Coordinate System, yani iş parçası koordinat sistemi. Dünya koordinat sistemi ya da evrensel koordinat sistemi diyebiliriz. Buna göre X'te artı değerler verebilirim. Örneğin X'te artı iki yüz elli, Z'de artı iki yüz elli noktasında takımı değiştirsin diyebilirim. Ya da bunun bir, bir alternatifi var. Takım değiştirme noktasını W C S değil de alternatifle değiştirip M C S yapabilirim. M C S makine koordinat sistemine göre demek. Fakat bunu simülasyonda, e, bilgisayar başında görmem mümkün değil. Tezgah başına gittiğimiz zaman tezgahın magazinini tezgahın panosundan tuşlarla hareket ettirdiğimde ve burası benim için takım değiştirirsem problem olmayacak nokta dediğim noktayı Teaching Position'la hafızaya alabilirim. Bakın değerler değişti. Bunu tezgah başında tekrar göreceğiz. Fakat simülasyon yaparken takım değiştirme noktasını bilgisayarda hep W C S olarak seçin. Yani iş parçası koordinat sistemine göre. Diğer bir ifadeyle iş parçasının alnına, merkeze göre artı iki yüze iki yüz ya da artı üç yüze üç yüz gibi yüksek değerler verin. Alt tarafa çap üç yüzde ve Z artı üç yüzde takım değiştir diyorum. Safety distance güvenlik mesafesi. Takım hızlı bir şekilde iş parçasına yaklaşır. bir milimetre güvenli mesafeye yaklaştığı zaman, yani iş parçasına bir milimetre kala G sıfır bir ile talaşa girer.
Güvenlik mesafesi bir ila üç milimetre arasında verilebilir. Speed limits, bu iş parçası için maksimum tezgah kaç devirle dönsün? Yani sadece bu programda. Örneğin yüz milimetre çapında bir iş parçası için iki bin devir yeterli olabilir. Bakın bu değerleri kontrol ediyorum. Eğer herhangi bir hata yoksa muhakkak ne olmuştur? Burada accept onay tuşum çıkmıştır. Eğer onay tuşum çıkmıyorsa bir yerde hata vardır. Misal burayı sıfır yaptım. Şu anda bakın accept tuşu çıkmıyor ve hata mesajını burada görüyorum. Speed limit S too small. Bunun anlamı ne? Verdiğiniz devir limiti, limit çok küçük. Sıfır olamaz. Sıfır devirle bu tezgah dönemez. Dolayısıyla ne yapmam lazım? Buraya bir değer yazmam lazım. Evet. Accept tuşu geri geldi. Tıkladığım zaman bakın neyi görüyorum? Artık program sayfasına geçtim ve beş numaralı N beş numaralı satır makine isimli programım, work offset'im G elli dört, kütüğüm hazırlandı. Simülasyona tıkladığım zaman bakın iş parçamı ne yapıyorum? Simülasyonda görüyorum. Kütük malzemem hazır. Bunu nasıl görebilirim? Bakın üç görünüş katı model halinde görebilirim. Önden görebilirim. Alından bakabilirim. Ya da katı model olarak üç boyutlu şekliyle görebilirim. End dediğim zaman simülasyondan çıkıyorum.